Seslen annem abiye, seslen. Al bak parayı al. Parayı al. At abi. Ama seslenmen lazım.
Abi. Anne bir bağırsa.
Ha bak. Bak bak seslen.
Abi.
Heh, at. Tamam attık. O zaman ne diyoruz Efe? 3, 2, 1. Hepinize iyi bayramlar arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler nasıl? Umarım iyisinizdir. Ramazan bayramı mübarek olsun herkes için. Efe uyandı.
Ramazan bayramı mı?
Evet, bu şeker bayramı diye geçiyor ama aslında adı Ramazan bayramı, şeker bayramı değil. Efe, şimdi ne yapalım biliyor musun? Gel Emir'i uyandıralım. O uyuyor. <laughs> Hadi gel, koş bakalım. Oğlum öyle uyandırma. Oğlum, oğlum dur, çocuk daha yeni kalktı, gözünü açtı, dur. Dur bir. Oğlum dur bir, günah ya, yazık. <laughs> Hua diye bayramı uyandırılır mı ya? Anneciğim. Pamuğum günaydın. Abisi baksana öyle hua diye mi uyandırılır ya çocuk? Emir. Bugün ne biliyor musun? Hadi başlıyoruz. Bugün bayram. Erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel elbiseyi.
Güzel giysileri.
Elimizde pembe kır çiçekleri. Bir şey diyeceğim size bu arada. Baba namaza gitti de bu bayramda seni de götürecekti. Sen horul horul uyuduğun için kalkmadın. Son bir yarım saatle kaçırdın. Aslında uyansaydın sen de namaza gidebilirdin. Emir gene hua yapıyor sana. Siz şimdi bir kendinize gelin. Üstümüzü giyinelim. İlk görevimiz ne? Babanın elini öpüp harçlıklarımızı almak.
Hayır. Hayır.
<laughs> Benim önce bir şey diyeceğim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Önce babanın elini öpülür. Ben de geleceğim babanın eli. Ağanın eli tutulmaz oğlum. Gidelim bir bakalım harçlıklarımız neler. Hadi siz bir kendinize gelin. Ben de gideyim bir etrafı toplayayım. Efe'ninki tamam. Emir'inki de tamam. Kıyafetler hazır. Efe, Emir.
Uyandı. Uyamadı.
Ne yapıyorsunuz orada?
Efe bak uyudu.
Gene mi? Efe. Anneciğim uyanman lazım artık. Ne? Gene uyan. <laughs> Gördün mü? Gene seni vaa diye kaldırdı. Hadi gençler artık giyinmeniz gerekiyor. Babaanne bizi bekliyor. Hadi Emir sen de kalk. Aferin oğluma. Kapınızı kapatın ve hazırlanın. Sizi burada bekleyeceğim.
Uyuyacağız burada.
Ne?
Uyuyacağız burada.
Anneciğim uyursan harçlıklar gelmez. Harçlıklar gelmezse bilgisayar parası birikmez. Ne düşünüyorsun şu anda?
Bilgisayar parası gelmezse bilgisayar gelmez.
Anne bana bilgisayar hiç bilgisayar parası alın ya.
Harçlık toplayacağız bugün, unutmayın. O yüzden çabuk hazırlanın. Topladık. Hazır değil misiniz hala? Hadi bakalım, neredesiniz? Gelmiyorlar. Ben girebilir miyim? Ne? Aa, buradan geldi ses. <laughs> Vay, çok yakışıklı olmuşsunuz gençler.
Hem de babanın elini öpeyim.
Babanın elini mi öpelim? Evet, bence de ağanın elini öpelim. Hadi yürüyün. Hadi bakalım, el öpme zamanı. Dıt dıt dı dı dıt dı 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 dı. <laughs> Baban uyuyor. <laughs> Oğlum.
Bayramlar baba.
İyi bayramlar aslanım.
Oğlum sadece... Asıl önemli noktaya geldik. Zurnanın zırt dediği yerdeyiz şu anda. Bak Efe. Oğlum ne aldın? Ha? Ne kadar? Tamam mısın yani, bu mu? Oğlum deli misin ya? Bak falan değil.
Ne oldu?
Oğlum böyle falan değil. Oğlum diyeceksin ki baba büyüdüm geçen seneye göre. Bak sonra ben birazdan aldığımda bana deme sakın.
Doğru.
Anne ben de o zaman istiyorum. Ha? Peki baba ağanın eli öpülmez. Devam de devam.
Hayır.
Devam desene oğlum, böyle yapma ya. <laughs> Emir'e bak. Bak Emir. Emir de ki baba ağanın eli öpülmez.
Baba anneler bilmem.
Gördün mü bak. Emir. Ha, baba sana da verdi. <laughs>
Baba bana da verdi.
Yeter mi?
Yeter.
Yetti mi sana?
Yetti bana.
Tamam hadi çekilin bakayım, ben öpeceğim elini babanın. Hayatım iyi bayramlar.
Ben de öpeyim.
<laughs> Yok lan, benim elimi öpme. Bana bayramlık ver. Efe ne yapıyorsun? Ha? Emir'den de mi aldın? Bunlar bilgisayar paranız değil mi?
Evet.
Tamam, bunları beraber abi kardeş biriktiriyorsunuz. Anlaştık mı? Tamam hadi şimdi babaannelere gidelim, yürüyün.
Al şunu.
Heh, bayramlıkları şöyle...
Anne sen?
Anne sen?
Anne sen mi?
Evet.
Annelerin öyle öpülmüyor. <laughs> Anne öpmese miydiniz keşke anneciğim. <laughs> İyi bayramlar annem. Bayramlık vermem gerekiyor mu?
Evet.
Mecbur muyum?
Evet.
Hı, tamam o zaman. Senin hakkın. Bu da senin hakkın. Tamam mı? Anlaştık mı? Bak.
Devam oğlum devam.
Devam devam.
Yok oğlum yok. <laughs> Tamam mı? Bak sana fazla verdim. <laughs> Yeter bu kadar annem, yeter. Ben babanı şimdi babanın daha verdiğinden fazla verirsem ayıp olur babana.
Ben baba.
Yok yok ayıp olmaz oğlum.
<laughs> Ne?
Artık
Hadi gidelim, yürüyün bakalım hadi. Gel. Annem nereye? Kapı burada değil, gel. Heyecanlı mısınız?
Hedefimiz 1 milyon nokta 80.
Kim veriyor onu? Anne ben verdim. Benden çıktınız daha. Bana hiç gelmeyeceksin.
bir.
Babaanne, Kadir amca.
Bütün sülaleden para isteyeceğim.
<laughs> Bir para böyle bana para verir, bana para verir misin denmez.
Büyük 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 büyük.
Gidilir, el öpülür. Artık verirlerse verirler.
Gidiyoruz herhalde. Aynen.
Vermezlerse yapacak bir şey yok dostum.
Benim bana çok soğuk, önümü kapalı.
Evet, önünüzü kapatın bence de. Çık bakalım sen de.
Anne kırmızı dolap basma basar.
Kırmızılara basmayacağım. Emir bunun sonu düşecek.
Büyüklere tatlı alma zamanı. Gir bakalım anneciğim.
Siktir. Kafayı yedik iyice açlıktan.
<laughs> Hadi yürüyün bakalım. İn anneciğim sen de. Aferin. Ne anne?
Neden buradan gidiyoruz?
Yolları değiştiriyoruz.
Niye?
Geziyoruz. Bizi bekle anneciğim.
Kedi var, kedi.
Kedo mu?
Evet olacağım.
Aa, evet Kedo burada. İyi bayramlar Kedo. Oynuyor.
Anne kedi ne yapıyor?
Ben camiye gidiyorum.
Anneciğim gel. Sabah namazı çoktan kaçtı.
Anne kedi ne yapıyor?
Ne yapıyor?
Bak.
Oynuyor oynuyor. <laughs> Gel. Gel. Yahu o senden korktu.
Emir dur.
Zile basın.
Anne bize yemek yiyeceğiz.
<laughs> Onu da.
Bize yemek yiyeceğiz.
Anneciğim yemeğimizi yiyeceğiz. El öpeceğiz. Sonra Aydınlara gideceğiz. Teyzeler de orada. Uykucu Şirin. Ne oldu Emin? Ne orada? Yunus amca burada. Hadi elini öp Yunus amcanın da ev.
Ben öptüm bile.
Öptün mü? Aferin sana. Efe sen de öp. Heh, aferin. Hadi şimdi Yunus abi sen de gel de kahvaltıya. Herkesin elini öptü. Kaçtıklar cebe girdi. Şimdi kahvaltıya gidiyoruz arkadaşlar. Afiyet olsun.
Anne.
Hadi gidiyoruz.
Alacak mıyız?
İyi bayramlar anne tekrardan.
Anne.
Alacak mıyız ayakkabılarımızı?
Anne dışarıda oynamayalım.
Alacak mıyız ayakkabılarımızı lütfen?
Kafam yandı, bir dakika düşünmem lazım. Hadi. Hadi bakalım çıkıyoruz.
Bak anne hava güneşli.
Biz anne ben Aydın'la oynayacağım.
Efe.
Aydın'la futbol oynayacağız.
Aydın'la oynayacağını nereden biliyorsun?
Ya oğlum Aydın nasıl oynayacağım?
Futbol oynayacak mı Aydın?
Hayır.
<laughs>
Anne ama değil mi?
Evet annem, hava soğuk.
Ama Emir ne? Babam izin verdi.
Düşüneceğim bunu.
Babam izin verdi. Anne.
Aferin annem. Bin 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 bin. Hayret, bugün uyumadınız. Ha? <laughs> Bugün bayram diye mi uyumadınız?
Hayır, uykum gelmedi.
Uykunuz mu gelmedi? O da iyi. Az kaldı, birazdan varmak üzereyiz. Hadi gelin bakalım. Giyinmeden çıkma, serin hava. Bak ben <laughs> dedim ya, öyle çıkacağı tuttu. <laughs> Efe ya. Hadi yürüyün bakalım. Zile bas. Eve bas. Ev. Heh. Enişte, Aydın işte şey diyebilir. Sizseniz kapıyı açmıyoruz. <laughs> Hadi yürüyün bakalım.
Merhaba.
<laughs> Hadi gel bakalım.
Hey. Gelin bakalım, gelin gelin. Allah. Geldiniz. 1, 2, 3. Hayırlı bayramlar.
<laughs> Süper oldu böyle. Bir de bir poz alayım sizden.
Hemen.
Evet, resminizi çekiyorum.
Aydın sen de yap.
Çektim. Süper. Efe, doğum günü hediyen de geldi bayramda. Hadi bakalım.
Aydın gel bakalım beğenecek mi ya?
Yardım et bari Efe'ye, açsın.
Ha, şimdi tamam yukarıda.
İşte tamam. Aydın bunu çok iyi açabilir bence.
Öyle.
<laughs>
Aydın sen bunu.
Bak işte doğru olan bu. <laughs> Oo. <laughs>
Oo. <laughs> Şu an Aydın öyle bir soruyor ki. Canım Aydın.
Canım Aydın'ım. <laughs> Nasıl Efe?
Çok güzel.
Biraz fazla mı güzel Efe?
Teşekkür ederim.
<laughs>
Dene bakalım bir istersen. Düzelteyim bir. Bir dakika ayağını çek birazcık. Şurayı açayım bir.
Yine bir şeyler açılmış, yine bir şeyler açılmış.
Çek ayağını geri. Çek ayağını geri. Heh.
Yemeğinizi yiyelim.
Orada mı oynayacağız, orada mı?
Aşağıda oynayacaksınız da.
Bence burada oynayalım.
Ha?
Bence burada oynayalım.
Tamam, burada bir yemeğinizi yiyin kış bahçesinde.
Ne dedim?
Yediririm annem. Gel otur bakalım.
Ben
Şöyle otursunlar, rahat olsun.
Karşı.
Hep sana sandalye
soğuk geliyorum.
Tamam.
kaldırdım.
Sen nereye gidiyorsun?
Yemek, ha yemek.
Yiyor.
Emir su istiyor musun?
Sen de kendin ye istersen.
Emir su istiyor musun?
Hayır. Evet.
Ona da su getir abisi.
Etme. Yavaş yavaş.
Yemekler bittiğine göre.
Daha
Yavaş teyze hoşko, yavaş yavaş. Heh. Bekle. Emir.
yok, o da bekliyor, bekliyor, bekliyor.
Emir sen de otur, bir Aydın'ı bekleyelim.
Elimizi silebiliriz, ağzımızı silebiliriz.
Sen de bitir ağzındakini.
Aydın üstüne bunu giydirin.
Bence giydirme hiç, hava iyi.
Aydın.
Aydın.
Efe baktın.
Bence belli olmaz, esiyor.
Önünü kapatsın.
Efe ya iyi bence.
Esiyor,
Önünü kapatsın, esiyor.
Esiyor mu?
esiyor orası soğuk, evet esiyor. Gel Aydın, herkesin üzerinde var.
Aydın sen de giyin teyzeciğim. Aydın hangi top?
Dur
Dur Emir, orada arı var.
Bir şey olmaz oğlum. Git al oğlum git, hiçbir şey olmaz. Yavaş yavaş gidin, koşmayın. Heh. Efe, bir şey olursa anneciğim aşağıdan duymayız, yanımıza gelin, tamam mı?
Ben seslenirim olmaz. Ben bana beraber ineyim.
Burada oynamayın ha, aşağıya inin anne. Görüşürüz anneciğim. Ne oldu? Tamam hadi hadi koşun oynamaya. Hadi yürü anneciğim, hadi gidiyoruz. Heh. Hadi yürüyün. Heh.
Anam, anam.
Heh.
Nereye gideceğiz şimdi?
Şimdi halamlara gidiyoruz. Hadi yürü bakalım.
Orası nerede?
Ha?
Orası nerede?
Orası da Beylikdüzü'nde.
Yakın mı buraya?
Yok değil. Gençler daha teyzeyle anneanneyle bayramlaşmadık biliyorsunuz değil mi? <laughs> Rotamız Beylikdüzü. Nerede? Aa, teyzen gitmiş. Nerede? Şimdi ortaya çıkar. Önce mezarlığa gidelim, sonra halamlara. Siz bizi takip edin, tamam mı?
Tamam. Tamam oldu.
Hadi. Geldik. Aa, Emir, Efe uyudu. Uyumuşlar onlar. Abla çocuklar uyumuş.
Uyumuş mu?
Ha.
Mont düştü.
Çocuklar uyuyor ya, ben gideyim sen sonra gel, olur mu?
Tamam sen git, ben sonra arkadan geleyim.
Tamam, anahtar Ömer'in montunun cebinde, unutma.
Tamam. Tamam. Allah razı olsun.
Hadi bakalım şimdi halamlara gidiyoruz.
Hadi gidiyoruz.
İyi, hala uyuyorlar, uyanmamışlar.
Lo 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 lo.
Arkadaşlar bir bayramın birinci gününün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugünlük bizden bu kadar. Videolarımızı beğenmeyi, <laughs> kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
İyi bayramlar arkadaşlar. Hoşçakalın.
Geliyoruz oğlum.